Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi oyunu oynuyoruz. Evet. Şimdi dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bayağı ilerleme kaydettim. Yani dostlar, yani siz de oynamak istiyorsanız 50 linki bırakacağım ama nasıl bırakılır bilmiyorum. Evet, oynamaya devam ediyoruz dostlar. Siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi, hadi bakalım. Oo, kaçmaya mı? Hadi kolay gelsin. <laughs> Evet dostlar, böyle ilginçse konuşabilirsiniz yani Allah. <laughs> Evet. Bu arada ölümcül yakalayıcı ödülü veriyor, bunlardan veriyor yani. 126 bin falan filan işte şu işte yani. Dostlar bakın. Bak. Bak. Gide gide. Gide gide. Bak. Of. Selamun aleyküm. Evet kardeş, kaçma kaçma kaçma. Kaçamazsın. Dostlar kaçamaz. Hiçbirisi kaçamaz. Evet dostlar. Korku kaçacaksın değil mi? Dur. Bin de. Bırak. <laughs> Korku diyor dostlar, yani korku anlamında. Evet dostlar, bir de dondurucu silah bile var yani, onu göstereyim şimdiden. Şöyle bakın dostlar, burada bunlar var yani. Şöyle yükselteceğim ama ha 150 diyor, tamam. Arkadaş. Unutmayalım. Unutmayalım. Evet zombiler, korkun benden. Korkun lan benden. Korkun lan benden. Evet dur. Korkutayım da ondan sonra şey yapayım yani. Korkun benden kanka. He.
Sen de gel. O da korktu. 13. Bu arada 26'ya kadar yapmayı planlıyorum dostlar. Evet. Dostlar yani. Ya boss'umuz eksikti. O da oldu yani. Bakın. Ya bu kalkan gibi bir şey kullanıyor. Baksana, yukarı aşağı yukarı aşağı yapıyor. Ben bunu yapmaktan sinir oluyorum yani. Yani. Bir de okullar açılıyor dostlar. Yani şimdiden söyleyeyim, yaz tatili bitmek üzere. Konuşamadım ya. Hayır, gidemezsin. Gidemezsin. Hayır, yakalayamadım. Yakalayamadım. Yok yok, ben bunu harcamayacağım dostlar. Evet. Dostlar, şimdi teker teker korkutacağım. Gel lan. Bu korktu, tamam. Sen de kork. Lan çekiç atma. Gel lan buraya. Aha. O da öldü. Tamam, okey. Dostlar dur. Şunu da korkutalım. Gel lan. Evet. Yani dostlar, ben bunu yakalayacağım. Evet, yakaladım. Yani dostlar. Evet. 3, 2, 1. Oh, selamun aleyküm. <laughs> Yani çok komik bir video oluyor yani. Yani Roblox da iyi ama o kapandı ama 21 Ağustos'ta açılacak mı açılmayacak mı belli değil yani. Yani doğru olabilir yani, doğru olabilir yani. Arkadaşlar. Aha, 22 22, okey. 26 olsun lütfen. Bak. Kaç kere uğraşıyoruz burada korkun diye. Dostlar. Evet. Gelin sizde. Evet. Son kişi kaldı. Son kişi. Son kişi benden korksun. Aa dur. Bir yemek koyayım de öyle korkutayım. Aha. Aha, yaptım. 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 35. Dostlar 35 burada. Uzun zamandır video çekmiyordum dostlar. Yani uzun zamandır çekmiyordum. Vallahi.
Evet, başardık dostlar. Evet. Tamam. Başladık dostlar. Şimdi. Yakalayamamışız dostlar. Yakalayamamışız. Dostlar. Oo, güzel güzel güzel. Dostlar. Wow. Aha. Yani siz de seviyorsunuz dostlar. Evet, bakın. Dostlar, yani daha fazla olsun diye. Dostlar, şunu bitirelim de. Pardon, pardon, pardon. Pardon. Hadi, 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 hadi. Oley, başardım. Evet dostlar. Evet. Evet dostlar, bugünlük video bu kadar da daha fazlasını istiyorsanız kaldığımız yerden devam edecek. Bunu yakaladığımızdan sonra yepyeni video, bölümler, leveller, seviyeler sizlerle olacak. Hoşçakalın, bay bay ödüller dostlar.